Merhabalar. Bugün arkadaşlar sizinle beraber test çözeceğiz. Bugünkü testimiz sözlükte anlam test bir. Başlıyorum. Birinci sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki dizelerde altı çizili sözlerden hangi ikisi yakın anlamlıdır? Arkadaşlar birinci sorunun cevabı kesinlikle Ceyhan'dır. Ee, burada şu iki anlam, şu iki anlam yakın anlamda kullan, şu iki söz yakın anlamda kullanılmıştır. O gülüş kalbime aksettiği an, duymadım ilk ateşin düştüğünü. Aç mısın, yok mudur ekmeğin aşın? Odan ne karanlık, yok mu ateşin? Ee, evet, bir saniye. Nereden nereye sev- sevmiştim yari. Ateşi koymuyor, yakıyor beni. Boşuna tetiği ne, kur ne kurcalarsın. Var daha zaman ateşe be Ali. Güzel bir şiir. Şimdi arkadaşlar burada burada görüyoruz. Numaralanmış ikili dizelerden hangisi ateş sözcüğü aşk anlamında kullanılmıştır? Arkadaşlar ben sorunun cevabını bir ve iki olarak vereceğim. Burada e, bayağı bir e, aşk anlamında sözler verilmiş ve ben buna bir ve iki diyorum. Aşağıdaki dizelerin, cümlelerin hangisinde açılmak sözcüğü gitmek anlamında kullanılmıştır? Evet. A şıkkı her gün aynı pınardan doldurun testimizi. Kırlarla açılırız çıngıraklarımızla. Evet arkadaşlar burada burada birazcık daha e, dikkat etmemiz lazım. Bu sorunun cevabı arkadaşlar Bursa değil. E, bunu eliyoruz. Bursa'yı eledim. Her ufuktan bir geliş eski sefer, seferlerdendir. Bu gelmek anlamına geliyor. C şıkkı gelmek anlamına geliyor. Yanından göğsünden açılır yara, yar gelmezse yaraların elletme.
Arkadaşlar bu da e, değil. E, D şıkkı da değil. Bir bahar yağmuru yağmış da açılmış havayı hisseden kimse hakikat sanıyor hülyayı. Bu da değil arkadaşlar. Cevap arkadaşlar kesinlikle A şıkkı. Bunu e, sizlere söyleyeyim ve burada gösteriyorum. Şöyle e, kamera odaklayabilirsem. Ara sıra ahiretten haber gelseydi, ölüm bu kadar müthiş olmayacaktı. Giden gidiyor, hiç dönmüyor ve gittiği yerden hiç ses çıkmıyor. Dö- dönmesin, kalsın. Fakat bu ağır bir, bu yoğun, bu korkunç sessizlik neden? Aşağıdakilerden hangisi bu parçada geçen ağır sözcüğü anlamca yerini tutmaz? Arkadaşlar E şıkkı duygusuz. E şıkkı diyorum. Bunaltıcı, sıkıntı verici, dehşetli, rahatsız edici. Bunlar bayağı bir e, bu acılı olan ailelerde görünen bir şey. Evet. Şunu e, şunu da görelim arkadaşlar. Son yıkamada çamaşırlar kar gibi ağır, ağarmıştı. Vak, vaktaki sular, şarkılar inlerken ağardı. Bendim geçen ey sevgili sandalla denizden, ortalık ağarmaya, ağırmaya, sisli ufuklardan pembe bir güneş yükselmeye başlamıştı. Hamit Bey iki taraftan ağarmış sakalıyla köşede oturuyordu. Bu arkadaşlar yakın anlam yakın anlam değil. Yukarıdaki dizelerin, cümlelerin hangi ikisinde ağarmak sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır? Aynı anlamda arkadaşlar şöyle e, bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu ve şu. O zaman e, ne diyoruz arkadaşlar? üç ve dört diyoruz. Denizli üç ve dört. Bu sorunun cevabı da üç ve dört olacak. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.